Herkese merhaba arkadaşlar. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında çok yeni bir konu ele alınmaya başladı. Muğla Fethiye'de bir karı koca bundan tam 5 yıl önce ağıllarına 100 metre mesafede maalesef vurularak yaşamlarını yitirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Muğla Fethiye'de çobanlık yapan biri 32, diğeri 43 yaşındaki Hatice ve Cahit Paslı çifti 2016 yılında otlayan hayvanlarının yanına gitmek için bindikleri motosikletlerinin üzerinde kurşunların hedefi oldular. Hayvanlarının yanına varamadan ağıla 100 metre kala beklenmedik bir şekilde saldırıya uğrayarak hayatlarını kaybettiler. Köyde hayvancılık yapan başka kişilerle husumetlerinin olduğu, hatta mahkemelik olduklarını söyleyen yakınları gene de böyle bir şeyi onların yapabileceklerine ihtimal vermediklerini söylediler. Olayın üstünden 5 yıl geçmiş olmasına rağmen hiçbir ize rastlanmamış. Bir de köyde 3 çift arasında çarpık ilişkiler olduğu söyleniyormuş. Bu çiftlerden biri Hatice ve Cahit Paslı çiftiymiş. Hayatlarına son verilmesi acaba bu konuyla ilgili olabilir mi? Evet, çok ilginç bir konuyla daha karşı karşıyayız dostlar. Gelişmeleri ben de sizin gibi çok merak ediyorum. Müge Anlı bu konuyu detaylıca işleyecektir. Gelişmelerin takibinde olmaya bizzat devam edeceğim. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen aşağıya yazın. Birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın dostlarım.